Ho ho! Bütün arabaları bozdum. Bütün arabalar bozuk. Şimdi hepsi yola çıktıklarında kaza yapacaklar. Uhu, kötülük jokeri. Hepsini bozdum. Şimdi gideyim tenha bir yerde bu arabaları seyredeyim bakalım bir. Aa, yola çıkmaya başladılar bile. Bakalım. Oo, arabalar çarpışmaya başladı. Yaşasın.
Tum, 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 tum.
Oo, arabalar çarpışıyor. Um, oo. Allah Allah. Bunlar niye bu kadar kaza yapıyorlar ya? Niye tutmuyor bunların frenleri? Hepsi kaza yapıyor. Eyvah, frenlerim tutmuyor. Frenlerim tutmuyor, gidiyorum. Aa, çarptı. Duramıyorum. Duramıyorum, eyvah. Oo, o da çarptı. Poyraz, bu arabalar niye durmuyorlar anneciğim böyle? Hepsi birbirine çarpıyor, baksana. Savaş alanına döndü ortalık. Yangın çıktı, arabalar hepsi birbirine çarptılar. Poyraz, yanıyor arabalar. Çabuk itfaiyeyi aramalısın. Çabuk.
İtfaiye, hemen gelir misin? Burada yangın çıktı.
Nerede yangın çıktı?
Yok, burada.
Yangın nerede? Öyle mi? Tamam, hemen geliyorum. Hemen söndüreceğim. Nani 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 nani. O itfaiye yetişti. Çabuk itfaiye müdahale etsin, yangını söndürsün Poyraz.
Hemen
Su sıksın.
her yere su sıktı.
Söndü mü yangın?
Evet.
Tamam, o zaman itfaiyeyi gönderebilirsin. Uuu, itfaiye gitti.
Düt düt düt.
Evet, ama Poyraz ne yapacağız? Bu arabalar çok kötü durumda. Çoğu yandı ve diğerleri de bozuk. Tamirci mi çağırsak acaba bu arabaları tamir etsin?
Evet.
Tamam, hadi o zaman tamirciyi de çağır. Gelsin bütün arabaları tamir etsin, tamam mı?
Dur bir telefonumu alayım.
Al bakalım telefonunu, hemen tamirciyi ara.
Düt. Hemen tamirci. Burada bozuk arabalar var. Hemen yetişir misin?
Geliyor muymuş?
Evet.
Tamam, o zaman bekleyelim. Tamirci gelsin hemen.
Geldim.
Aa, tamircimiz de çok çabuk geldi. Hemen yetişti.
Bu arabaları yapar mısın?
Tamirci bey.
Tamam, getirin yapayım hemen.
Evet tamirci bey, bu arabaların frenleri tutmadı. Hepsi kaza yaptı. Bir kısmı da yandı. İtfaiye geldi, yangını söndürdü. Ama arabalar burada çok kötü durumda. Bakar mısınız bunlara bir?
Getirin yapayım hemen, çok kolay.
Tamam, hadi Poyraz, arabaları tamirciye doğru götürelim. Hepsini tamir etsin.
Neden bu geldi?
Evet, hadi diğer arabaları da götürelim Poyraz.
Hemen. Şunun da var. Şunları sıraya koyalım. Dizelim böyle.
Evet, tamam.
Sıraya koy. Diz böyle.
Sıraya koyalım Poyraz. Tamircinin işini kolaylaştıralım. Hadi bakalım bu arabaları da götürelim.
Bunun şeyi kopmuş.
Aa, evet yandı bu arabalar. O yüzden de kopmuş olabilir. Çok kötü durumdalar.
Aa, çok elim yandı. Aa.
Aa, dikkat edin tamirci bey siz de. Bunları tamir edebilecek misiniz peki? Yapabilir misiniz?
Ederim ederim. Kolay bunlar işi. Elim yanmazsa, elimi değdirmezsem, elim yanmazsa çok kolay.
Tamam. Hadi o zaman Poyraz, biz taşımaya devam edelim.
Şunları
Evet.
Küçük arabalar bitti, büyükler kaldı.
Oo, küçük arabaların hepsini bitirdin mi? Hepsini dizmiş buraya Poyraz. Hadi bakalım büyük arabaları da getir.
Abi küçük arabalar bitti vallahi.
Evet, tamirci bey küçük arabaların hepsini getirdik. Eyvah, tamirci bey bayağı yaparken de bozuyor sanki ya.
elim yanacak ama bunu yapmam lazım.
Tamam.
Aa!
Ah, ne oldu yine tamirci bey?
Elim yanacak ama. Aa!
Dikkat edin. Poyraz, kırmızı araba kaldı. Onu da getir hadi. Hadi bakalım. Evet, süpersin ya.
Yaptım. Bakın.
Oo.
Tamirci Bey.
Bu hazır.
Tamam.
Bunun tekerleği.
Kamyon oldu Poyraz. Kamyonu yerine götürebilirsin. Tamirci kamyonu tamir etti.
Bakalım.
Bak bakalım bir güzel tamir olmuş mu?
Evet.
Olmuş mu? Süper.
Şimdi bu evine git.
Evet, bu tamirci de çok ustaymış ya. Hemen tamir etti baksanıza. Şimdi de kırmızı arabayı tamir ediyor. Hadi bakalım tamirci bey. Hepsini tamir edin.
Şöyle vidalayayım şunu.
Tamam.
Evet, şunu da tamir ettik mi? Olacak tüm arabalar şurada hemen tamir ettim. Şunu da tamir ettim ve
Evet. Tamirci bu arabaların hepsini tamir etti. Çok güzel oldular değil mi Poyraz?
Bitmek üzere mi? Tamam.
bir tane daha vida takayım. Ve son dokunuşları yaptım mı bitecek.
Evet, son arabamız kaldı. Bunu da bitirdi mi? Bütün arabalarımız eskisinden daha güzel olmuş olacak. Baksana Poyraz, sen bunları kontrol ettin mi? Hepsi güzel çalışıyor mu bu arabaların?
Evet.
Tamam.
Şuna bir bakayım.
Bu birazcık çıldırmış.
Ve
Çıldırmış mı?
Evet.
Oo. Evet, son arabamız da bitiyor.
Tamirci bu birazcık çıldırmış. Baksana ne yapsam durmuyor.
Durmuyor mu bu araba?
Bak.
Evet. Çünkü eskisinden,
Bak ne yapsam durmuyor.
ver tamir edeyim onu da.
evet eskisinden daha yeni oldu çünkü. O yüzden artık çok hızlı.
Tekerleklerine turbo da takmışım. Biraz yavaşlatayım onu dur.
Tamam, evet tekerleklerini birazcık yavaşlatın bence de.
Şuraya koydum. Şuraya koydum
O yüzden hızlanmış.
turboyu.
Evet.
Şuraya böyle birkaç kere vurduğunuzda normal benzine geçecek. Yani daha çok yavaşlayacak.
Tamam.
Böyle vurduğunuzda
Tamam.
bitti.
Son arabamız da bittiğine göre onu da alıp yerine koyalım ve
Bitti.
Bu çok yavaş gidiyor ama.
arabalarımız artık yola çıkmaya hazır.
Çok yavaş.
Evet.
Hayır hızlı değil. Bak bu çok yavaş gidiyor tamirci.
Aa, şimdi de çok mu yavaşlatmış o arabayı? Hemen tamirci gitmeden ver tamirciye tekrardan tamir etsin.
Gidiyorum.
Tamirci bey, bu sefer de çok yavaş olmuş bu araba.
Bu çok yavaş.
Hadi tekrardan tamir edin. Oldu mu?
Yapıyorum.
Tamam. Güzel yapın ama bu sefer, tamam mı?
Ama tamirci öyle yapınca daha da hızlı olacak.
Tamam, şu an tekerleklerini şey yap.
Evet. Oo, hadi bakalım.
Tamirci. Tamirci.
Efendim.
Öyle yapınca daha da hızlı olacak.
Evet, tamam.
Bak şimdi çok güzel.
Evet, tamam. Son arabamız da oldu.
Şimdi göstereyim.
Tam biraz yavaşlattım.
Bu kırmızı arabanın hiç ortası yok herhalde.
Bundan daha da
Ya çok hızlı gidiyor ya da hiç gitmiyor.
Tamam, böyle gidiyor.
Olmuş mu Poyraz?
evet olmuş bak.
Tamam, beğendiğine sevindim. Hadi o zaman bunu da böyle yerine koyalım.
Ay şunun şeyini yapmayı unuttum turbosunu.
Buldum.
Evet, tamam. Onu da yerine koyduk. Bütün arabalar da tamir olduğuna göre artık hepsi yola çıkabilir, gidebilir değil mi Poyraz?
Evet.
Teşekkür ederiz tamirci bey bize yardım ettiğiniz için.
Ben artık yavaştan gideyim. Görevimi yerine getirdim.
Evet, teşekkür ederiz. Eline sağlık tamirci bey. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Teşekkürler. Görüşürüz.